Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Mustafa Ataş, televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbıyık'ın hazırlayıp sunduğu gündem programında Elazığ'da atama işleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Genel Başkan Yardımcısı Ataş, açık bir şekilde ilan ediyorum, hiçbir hemşerimiz Elazığ bürokrasisiyle ilgili lütfen bana gelmesin ifadelerini kullandı.
Elazığ bürokrasisiyle ilgili bir atamada lütfen bana gelmesinler.
Açıklama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Mustafa Ataş'tan geldi. Televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbıyık'ın hazırlayıp sunduğu gündem programın konuğu olan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş, Elazığ'daki bürokrasi atamaları ve tayin işlemleriyle ilgili canlı yayında önemli açıklamalarda bulundu. Rektörlük seçimleriyle ilgili kendisiyle görüşüldüğünü belirten Mustafa Ataş, bana gerek rektör ataması seçilmesi meselesinde gerekse zaman zaman başka konularda talepler geliyor dedi.
İşte efendim filan rektörün arkasında sen duruyormuşsun da işte diğerleri durmuyormuş da bütün mesele senden bitiyormuş. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Ha ben de bir vatandaş olarak siyasi görüşüm sorulduğu zaman kanaatimi söylerim. Ki bu da gayet doğal bir şeydir. Ama kalkıp da birinci derecede her şeyi ben tayin ediyormuşum. Böyle bir şey olmaz. Rektör seçimlerinin nasıl yapıldığı bellidir.
Doğru.
Burada seçimler yapılır. YÖK'e isimler bildirilir. YÖK Cumhurbaşkanımıza 3 tane isim bildirir. Cumhurbaşkanımız da bunlardan bir tanesini atar. Olan hadise bundan ibarettir. Ha ben de bu toprakların çocuğu olarak, efendim bugüne kadar da <clears throat> siyasi hayatımın milletvekilliği süreci içerisinde buralarla yakinen geliyorum, gidiyorum, ilgileniyorum, içindeyiz. Gelenler oluyor, gidenler oluyor, milletvekillerinin talepleri var, görüşleri var, istişareleri var. Bunlar çerçevesinde bizim de bir görüşümüz olursa, sorulursa fikrimiz karşı tarafa diyoruz ki bizim de kanaatimiz budur. Bundan öteye geçen bir şey yoktur.
Elazığ'daki bürokratların atamalarına karışmayacağına dair yemin ettiğini belirten Mustafa Ataş, ben 2 yıldan bu yana belki daha fazla süredir yemin etmişimdir. Elazığ'daki bürokrasi atamalarıyla ilgilenmeyeceğim demişimdir ifadelerini kullandı. Ataş, atamalarla neden ilgilenmediğini de belirtti.
Ben 2 yıldan bu yana, belki daha fazla yemin etmişimdir. Elazığ'daki bürokrasi atamalarıyla ilgili ilgilenmeyeceğim demişimdir, söz vermişimdir ve yapmıyorum, ilgilenmiyorum.
Niye başkanım? Ya mesela diyelim ki Elazığ'a faydası olabileceğiz ve evet.
Ya beni üzen bir takım hadiseler yaşadım ben burada.
Evet.
Bir takım Uygulamalar bana mal edilmeye kalkıldı ki ben hayatımda hiçbir işi istişaresiz yapmam.
Bir de sizin bir özelliğiniz var başkanım. Yani dört dörtlük tanımadan, kefil olmadığınız kişinin işinde hiç söylemiyorsunuz.
Bir o yönü var, bir de hiçbir işimi ben istişaresiz yapmam.
Evet.
Elazığ'la ilgili bir atama, bir tayin, bir şey olacaksa öncelikle gelirim il başkanımızla ve milletvekillerimizle istişare ederim.
Evet.
Geçmişte de bunu yaptım. Ama bunu yapmama rağmen bazı şeylerin faturası bana kesilmeye çalışıldı. Ben de yemin ettim. Dedim ki bu safhadan sonra ben Elazığ'ın tayin ve atama işleriyle ilgilenmiyorum. Buradan bunu da ilan ediyorum.
Evet.
Kendisiyle atama ve tayin işiyle ilgili gidenleri milletvekilleri ve il başkanına yönlendirdiğini vurgulayan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Mustafa Ataş, milletvekilleri ve il başkanını kastederek onların benden bir talebi olursa o talebe duyarsız kalmam ama ben direkt işin içinde olmam dedi.
Bugün de gelip bana söyleyenler oldu. Efendim şunun tayini, kusura bakmayın, vekillerimiz var, il başkanımız var, gidip onlarla görüşün. Ha, ben onların benden bir talebi olursa o talebe duyarsız kalmam.
Evet. Doğru.
Ama ben direkt işin içinde olmam. Onu söyledim.
Evet.
Ve asla ve asla burada bir il müdürünün ataması, bir şu bu vesaire, hiçbirisini direkt dahil olmam, müdahale etmem. Bu konularda yeminliyim. Bana asla bir <laughs> Elazığlı kardeşimiz gelip Elazığ'daki bürokrasi atamasıyla ilgili benden talepte bulunmasın. Ve açık net burada ilan ediyorum.
Evet. İlk kez böyle açık konuşuyorsunuz başkanım.
Evet, bu kadar açık konuşuyorum.
Evet.
Hiçbir hemşehrimiz, buradan televizyonda açık açık konuşuyorum.
Evet.
Elazığ bürokrasisiyle ilgili bir atamada lütfen bana gelmesinler.
Evet. Evet.
Elazığ'ın milletvekilleri var, Elazığ'ın il başkanı var. Onlara taleplerini iletsinler. Şayet bana ihtiyaç olursa, yardım talep ederlerse ben milletvekillerimize, il başkanlarımıza bu konuda yardım ederim. Onların benden talebi olursa. Ben atanan kişinin talebiyle ilgili hiçbir talebe kapım açık değil.
Evet.